Evet, spor şehri olunca devam ediyoruz. Balıkesir Belediye Spor Kulübü sporcularımızdan iki bin yirmi üç Dünya Güreş Şampiyonası'nda dünya üçüncüsü olan Feyzullah Aktürk'ü tebrik ediyorum. Bununla ilgili bir videomuz var, izleyelim.
Boylarını taşıdı. Hayır arkasına geç. Son puanları yakaladı. Bildi. Aldı. Aldı. Son saniyelerde dünya üçüncülüğü geliyor. Dünya üçüncülüğü geliyor son saniyelerde.
Evet, Feyzullah'ı buraya davet ediyoruz.
Ben de rakamları
O bir dünya şampiyonu.
yüzüncü Avrupa Şampiyonası'ndaki altın madalya bana nasip olmuştu.
Evet.
Yine Cumhuriyet'in ilk altın madalyası da bana nasip olmuş. Şimdi iki yüz. Rakamlar benden yana, şanslıyım o açıdan. Ee, yine burada başkanımız da, teknik direktör Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, kulüp başkanımız İrfan Sarıgül.